Hazır mıyız anne?
İnsan, insan kendi kıyametine hazır olabilir mi? Onca yıl bu olmasın, başımıza bu gelmesin diye savaştım. Ne yaptıysam kıyametimiz kopmasın diye yaptım. O günden bugüne kadar yaptığım her şey böyle bir sabaha uyanmamak içindi. Ama uyandık. Ve bitti. Bitti.
Köşke gittiğinde ne yapmak istiyorsun Nedim?
Yaşattıklarını yaşatmak.